The Top'un yeni bölümünden herkese merhaba. Ben Meşin Yuvarlak. Gündem o kadar yoğun geçti ki bizi yeni bölüm yapmaya zorladı. Vallahi yani ben biraz sessiz durmayı düşünüyordum ama o kadar çok şey oldu ki yeni bölüm çekeyim dedim yani. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'ne direkt olarak gitmesi kesinleşti. Chelsea'nin Premier Lig'de 4. olmasıyla Beşiktaş gruplara, Şampiyonlar Ligi gruplarına direkt katılabilecek. Vallahi şanslısın ha. <laughs> İyi oldu yani. Öte yandan Fransa Lig 1'de Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı ve Zeki Çelik'in olduğu Neydi ya? Lille. Ha, Lille takımı şampiyon oldu. Fakat L'Equipe, ya bu Fransızca şeyleri bir türlü söyleyemiyorum. L'Equipe gazetesi yaptığı 2020-2021 takımında 9 gol atan Neymar'a yer verdi ama 15 gol atan Burak Yılmaz'a yer vermedi. Akıllı ol. Akıllı ol L'Equipe. L'Equipe. Neyse artık. İspanya'da ise Atletico Madrid şampiyon oldu. Almanya'da ise her zaman olduğu gibi Bayern Münih şampiyon olurken Lewandowski 41 gol attı. 41. Öte yandan Şampiyonlar Ligi finali ülkemizden alınıp Portekiz'e verildi. Yani kuzu kuzu gelemediler. Birilerine de buradan laf olsun. Galatasaray'da da işler karışıyor. Başkanlık yarışı yüzünden Fatih Terim'le Mustafa Cengiz arasında sular böyle fokur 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 kaynıyor. O ona laf söylüyor, o da ona kendince laf söylüyor. Bir şeyler bir şeyler oldu. Galatasaray bir türlü durulmadı. Bakalım nasıl olacak? Bu haftada da bölümümüzün sonuna geldik. Gündemi şöyle bir özetledim. Her ne kadar bölümlerimiz 100'den fazla izlenmese de, 100 görüntüleme almasa da yine de biz sizin için çalışıyoruz. Görüyorsunuz. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz diye yeterince ağladım. Hadi.